Ben İngilizce öğretmeni Ayşegül Kaya. Bugün burada dilin ve kültürlerin kapılarını aralayan İngilizce öğrenme serüvenine bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Ders planı hazırlama. Bu an öğrencilerin seviyelerine ve ihtiyaçlarına uygun bir ders planı oluşturmanın kritik olduğu bir andır. İlgi çekici materyaller kullanarak öğrencilerin dil becerilerini geliştirmek ve onları derse katılım konusunda motive etmek, öğretmen olarak en büyük sorumluluklardan biridir. Öğrenci ihtiyaçlarını anlama. Bu an her öğrencinin öğrenme sürecindeki güçlü ve zayıf yönlerini belirlemenin ve onlara en uygun desteği sağlamanın kritik olduğu bir andır. Öğrencilere gereken desteği sağlamak için uygun kaynaklar ve stratejiler bulmak zor olabilir. Ancak doğru yaklaşımla zorlanan öğrencilerin bile özgüven kazandığını ve ilerleme kaydettiğini görmek, öğretmenlik mesleğinin en tatmin edici yanlarından biridir. Yaratıcı öğretim yöntemleri. Bu an öğrencilerin dil öğrenme sürecini daha ilgi çekici ve etkili hale getirmek için kullanılacak yenilikçi tekniklerin belirlendiği bir andır. Farklı yaş ve seviyelerdeki öğrenciler için doğru yöntemi bulmak zor olabilir. Ancak yaratıcı yaklaşımlar dil becerilerini geliştirmenin yanı sıra öğrenme sürecini eğlenceli hale getirir. Teknolojinin entegrasyonu. Eğitimde teknolojiyi kullanmak, öğrencilerin interaktif katılımını sağlayarak dil becerilerini daha hızlı geliştirmelerine yardımcı olabilir. Ancak en yeni araçları ve platformları doğru şekilde kullanabilmek için zaman ayırmak ve teknolojinin sınıfta etkin çalıştığından emin olmak da bir öğretmen için zorlu bir görevdir. Etkili iletişim kurma. Bu an öğrencilerin kendilerini rahatça ifade edebileceği ve özgüvenlerini geliştirebileceği bir sınıf ortamı yaratmanın kritik olduğu bir andır. Öğrencilerle doğru bir iletişim kurmak, onların sadece dil becerilerini değil, aynı zamanda kişisel gelişimlerini de destekler. Sınıf yönetimi. Bu an öğrencilerin dikkatini derse çekmek ve sınıf içinde olumlu bir öğrenme ortamı oluşturmak için hangi stratejilerin kullanılacağına karar verme anıdır. Öğrencilerin sergilediği dikkat dağıtıcı davranışlarla başa çıkmak zor olabilir. Ancak doğru yönetim stratejileriyle sınıf düzenini korumak mümkündür. Değerlendirme ve notlandırma. Bu an öğrenci performansını doğru ve adil bir şekilde değerlendirmek için hangi kriterlerin uygulanacağına karar verilmesi gereken kritik bir andır. Öğrencilerin gelişim seviyeleri farklıdır. Bu nedenle objektif bir değerlendirme yaparken onların motivasyonlarını destekleyecek geri bildirimler sunmak önemlidir. İlişkileri güçlendirme.
Bu an eğitim sürecinde sadece öğrencilerle değil, aynı zamanda velilerle ve meslektaşlarla da olumlu ilişkiler kurmanın büyük önem taşıdığı bir andır. Öğrencilerle etkili bir iletişim kurmak, onların öğrenme motivasyonunu artırır. Velilerle sağlıklı bir ilişki kurmak ise öğrencinin öğrenme sürecine destek sağlar. Farklı kişiliklerle başa çıkmak ve güven inşa etmek zor olabilir. Ancak bu süreç uzun vadede çok güçlü bir öğrenme topluluğu yaratır. İngilizce öğretmenliği dinamik ve sürekli gelişen bir alandır. Her ders dil becerilerini geliştirme ve öğrencilerin iletişim yeteneklerini artırma fırsatlarıyla doludur. Bu süreçte karşılaşılan her zorluk daha da güçlenmek ve öğrenmek için bir fırsattır. Önemli olan tutkunuzu koruyarak ve motive olarak sürekli olarak kendinizi geliştirmektir. Her sorun yeni bir öğrenme ve öğretim yöntemlerinizi zenginleştirme veya öğrencilerin dil öğrenme süreçlerine katkıda bulunma fırsatı sunar. İngilizce öğretmenleri, öğrencilerin dünya ile bağlantı kurmasına yardımcı olarak dilin evrensel dil olma gücünü kullanırlar.